Bey, nasılsınız?
Vallahi ne diyeyim kim desem <laughs> iyi oldu pek belli olmuyor herhalde. Çünkü gerçekten kötü günler geçiriyoruz. O bakımdan e, idare ediyoruz diyelim.
Sizi biraz ben tanıttım ama Ahmet Bey, e, Sabancı Holding'de Çalışma İlişkileri Direktörü e, pozisyonunda uzun süre çalıştınız. Bunun dışında Güzeltuna Hukuk Danışmanlığınız var. Bir yandan da başka alanlarda da e, avukat ve danışman olarak da çalışıyorsunuz.
Tabii bir hukuk bürosunda da çözüm ortağı olarak çalışıyorum. Ee, işte vallahi hava o kadar sıcak, şey de e, konu da biraz kasvetli bir konu. Biraz kısa kesmeyi düşünüyorum ben, eğer sen de uygun görürsen yirmi beş dakikada e, bu sohbetimizi tamamlayalım diye düşünüyorum.
Tamam, çok güzel. Ee, izleyenlere e, güzel bilgiler paylaşalım. Ee, bir fesih yasağı var Ahmet Bey.
Evet.
Bu fesih yasağı ile ilgili e, bu ilk defa mı oldu? Geçmişte e, işverenin feshetmesi bir sözleşme şu an. Hepimiz çalışanız. E, yasak. Bu nedir? Geçmiş tarihi yasağı geçmişte de uygulanmış mıydı? Ne dersiniz?
on iki Eylül seksen döneminde bu e, uygulandı. İşin enteresan tarafı on iki Eylül'de ben e, yedek subay askerdim ve sıkı yönetim adli müşaviriydim. Tam bu olayların içindeydim. E, o bakımdan e, yakından da e, bu şeyleri, konuları. E, bu on iki Eylül döneminde Milli Güvenlik Konseyi vardı biliyorsun. Bu Milli Güvenlik Konseyi kararıyla yine işçinin kendi isteğiyle veya ahlaki niyet e, kurallarının hallerle, sağlık nedenleriyle e, fesih dışında işçi çıkarılması bu Milli Güvenlik Konseyi kararıyla yasaklanmıştı.
Hı hı.
Ve bu yasağa aykırı hareket edenler de, bilmiyorum sen hatırlar mısın, hatırlamazsın herhalde, bin dört yüz iki sayılı bir sıkı yönetim kanunu vardı meşhur. E,
Okudum ama hatırlamıyorum.
bu bin dört yüz iki dediğin zaman herkes tiril tiril titrerdi. Bu e, bin dört yüz ikiye göre e, işten çıkartma yapan kişi, bu yasağa rağmen işten çıkarma yapıldığı takdirde e, bunun bir takım yaptırımları vardı. Bu yaptırım da şimdi bizim bu dönemde e, yaşadığımız idari para cezası gibi değil, e, bayağı insanın canını yakan cezaydı. E, yasağa aykırı işçi çıkarıldığı takdirde e, işten çıkaran işveren veya işveren vekilinin gözaltına alınması ve tutuklanması söz konusu oluyordu. Hatta benim bir arkadaşım da İzmit'te bir fabrikada personel müdürüydü. O da işçi çıkardığı için gözaltına alınmıştı. E, öyle bir e, sıkı bir, gerçekten sıkı.
Ama bin dokuz yüz seksen dört yılında daha sonra çıkartma yasağı kaldırıldıydı. O günden bugüne de böyle bir yasak, fakat daha sonra e, tekrar e, bu pandemiden dolayı da bu yasaklar geldi.
Güzel. Yani güzel diyorum ama e, işçi açısından güzel. Tabii keşke böyle bir dönem yaşamasak. O tip yorumlara girmeden böyle objektif bir şekilde sorularıma geçeyim. Bu yasağın amacı e, Ahmet Bey açık tabii ki ama e, ne zaman başladı bugünkü yasak itibariyle e, ve amacı neydi yani bunun?
Şimdi bu geçici yasağın amacı bu kovid on dokuz küresel salgın nedeniyle e, iş gücü piyasasının olumsuz etkilerinin minimize edilmesi ve istihdamda da devamın sağlanabilmesi amacıyla getirildi bu yasak aslında.
Hı hı.
Bu on Nisan iki bin yirmi tarihinde bu. Yine herkesin diline pelesenk olan yedi bin iki yüz kırk dört sayılı kanunla e, bizim iş kanunumuza eklenen onuncu maddeyle getirildi. E, işverenin fesih yasağı. E, burada e, iş kanunu kapsamında olmadığına bakılmaksızın, yani iş kanunu olsun, borçlar kanunu e, bayağı geniş kapsamlı e, tüm işten çıkışlar, yani iş sözleşmesi, tüm iş sözleşmelerinin işveren tarafından e, feshi e, on yedi Nisan tarihi, e, iki bin yirmi tarihinden itibaren e, üç ay süreyle, yani on yedi Temmuz iki bin yirmi tarihine kadar ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan halde benzeri sebepler dışında, bizim hani meşhur yirmi beşe ikimiz vardır. yirmi beşe dışında işverenin iş sözleşmesini feshetmesi yasaklandı. Daha sonra bu Cumhurbaşkanı'na bir uzatma verildi. Cumhurbaşkanı bunu e, bir ay daha uzattı. Yani on yedi Ağustos iki bin yirmi tarihine kadar uzatıldı bu iş sözleşmesinin feshi. Ancak on dört Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir torba yasa teklifi verildi.
Hı hı.
E, AK Parti milletvekilleri tarafından. E, ve bu verilen teklife baktığımız zaman da üçer aylık uzatmalarla, sürelerle e, Cumhurbaşkanı e, bu fesih yasağını otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihine kadar uzatma yetkisi kendisine verilecek, daha doğrusu bu teklif yasakta. E şimdi baktığımız zaman e, on yedi Nisan iki bin yirmi, e, otuz Haziran iki bin yirmi neredeyse on dört beş ay oluyor. Çok uzun bir süre işverenin iş sözleşmesini fesih ile feshini yasak diyoruz. Öyle olduğu zaman da acaba e, neler fesih yasağı diyor, neler fesih yasağının dışında, e, bütün bunlar tabii tartışma konusu. Bu hem akademisyenler arasında tartışma konusu hem de e, yargı üyeleri, yargı e, üyeleri E, bu bir e, tartışma konusu olmuş durumda. Tabii bu dönemde bu fesih yasağından bahsederken kısa çalışma, nakdi ücret desteği, ücretsiz bunlardan da bahset, kısmı bütün bunlardan bahsetmek gerekiyor ama programlarda bayağı ayrıntılı bir şekilde ve örnekleriyle bunu e, yaşadığımız için, konuştuğumuz için ben bugün bu konulara girmeyip sadece e, bu e, işverenin iş sözleşmesini odaklanalım diye düşünüyorum.
Güzel. Şimdi e, peki bu fesih yasağının e, yaptırımı nedir? Şu anda bir idari para cezası konuşuluyor. E, sırf bunu verip kurtulabiliyor mu işveren diyelim tırnak içinde. Ne dersiniz?
Bu fesih yasağının aslında çok doğru bir soru sordun. Çünkü e, gerçekten şimdi fesih yasağı dediğimiz zaman acaba işveren böyle bir fesih yaptığı zaman bu fesih yok hükmünde mi? Hiçbir şekilde ifade etmiyor mu?
Hı.
Veyahut da bunun e, cezasını e, ödediğimiz takdirde, çünkü e, baktığımız zaman yasanın söylediği diyor ki e, iş sözleşmesini fesheden işverene diyor, e, sözleşmesi feshedilen her işçi için fiilin işlendiği tarihteki asgari e, aylık brüt asgari ücret tutarında, yani bugün için iki bin dokuz yüz kırk üç lira idari para cezası ödenir diyor. Yani işveren bir işçiyi işten çıkardığı zaman iki bin dokuz yüz kırk üç lirayı yatırdığı zaman e, bu fesih yasağından kurtulacak mı veyahut da başka bir yaptırım gelmeyecek mi? Yahut da yapmış olduğu fesih tamamen yok hükmünde mi diye bu epey bir süre tartışıldı.
Hı hı.
Tabii burada ben, benim e, kendi görüşlerimi ben burada e, aktarıyorum. Çünkü gerçekten e, bu soruların çoğunun cevabını bu pandemi dönemi geçtikten sonra yargı kararlarıyla e, kes, e, açıklık getirileceğini düşünüyorum. Şimdi e, bu iki bin dokuz lira idare var ama mesela kısa çalışma ödeneğinde kısa çalışma ödeneğinden yararlanılan bir iş yerinde işçiler çıkartıldığı takdirde o zaman kısa ödenmiş olan kısa çalışma ödenekleri işverenden faiziyle birlikte geri geri alınıyor.
Hı hı.
E, kısa çalışma ödeneğinin öyle bir farklı yanı var. Şimdi burada e, önemli olan, yani hukuki açıdan baktığımız zaman e, fesih ve iş sözleşmesinin sona ermesi birbirinden farklı olaylar aslında.
Hı hı.
E, fesih bozucu yenilik doğuran bir e, bozucu yenilik doğuran hak demek de şu, e, karşı tarafa ulaştığı zaman hükümlerini ifade eden bir e, sistem. O bakımdan e, yasak döneminde bile olsa eğer işveren işçinin iş sözleşmesini yasak kapsamındaki bir nedenle bile iş sözleşmesini feshederse bu yok hükmünde değil. Bu yine e, sonuçlarını, hükümlerini ifade ediyor. Ne oluyor? E, o fesih e, yok hükmünde değil, gerçekleşmiş oluyor. Gerçekleştiği zaman peki ne oluyor? Yani e, yasağa aykırı hareket etti.
Hı hı. Hı hı.
Yasağa aykırı hareket ettikten sonra işçi de e, bu fesih yasa, fesih de gerçekleştiğine göre bu peki burada iki bin dokuz yüz kırk üç lirayla kalacak mı? Tabii ki kalmayacak. Yine aynı pandemi döneminden önceki gibi işçinin bu feshe karşı e, gideceği yasal yollar, hukuki yollar yine aynı aynı şekilde işleyecek. Yani ne olacak? Eğer bir e, fesih yapılırsa bu dönemde yine işçi önce zorunlu arabuluculuk müessesesini işletecek. Zorunlu arabulucu da eğer işveren anlaşamadıkları takdirde e, koşulları varsa iş güvencesi, e, işe iade davası, kıdem ihbar tazminatı davaları açabilecek.
Hı hı.
Eğer yararlanma durumu yoksa o zaman da kötü niyet tazminatı da talep edebilecek. Tabii işçinin fesih yasaklarında olan nedenlerle çıkması halinde e, işçinin lehine olan şey nedir? İşçi eğer dava açtığı takdirde, yine bu benim kendi görüşüm, pandemi ve fesih yasağı nedeniyle işçi bence İş mahkemesinde işçinin bu davanın ilk celsesinde işçinin lehine e, karar verilip e, işe iadesine karar verilecek diye düşünüyorum. Şimdi yine bu dönemin e, hassasiyetinden dolayı biliyorsun e, işe iade davalarında işe başlama halinde dört maaş, dörtten sekiz maaşa kadar bir e, ara var. O arada e, e, hükmetmesi gerekiyor.
Hı hı.
Pandemi döneminde ve fesih yasağından do- dolayı sözleşmesinin e, feshedilmesi, kendi kişisel görüşüm. E, burada e, hakimin e, bu işe başlatma tazminatının üst düzeylerinde, e, alt düzeyden
Hı.
e, maaşa kadar olan üst düzeyden e, e, tazminatı edebileceği düşüncesindeyim.